Merhabalar, ben Çiğdem Özcan. Dünya İşleri İletişim Ajansı'nın kurucu yöneticisiyim. 360 derece iletişim hizmeti veren şirketim ağırlıklı olarak da sağlık sektöründe konumlanmış bulunmaktadır. Şimdiye kadar ilaç firmaları, hastaneler, klinikler, dernekler gibi değişik alanlardaki kurumlarla pek çok işe imza attık. Sosyal sorumluluk projeleri, halka yönelik dergiler, tanıtım filmleri, etkinlikler, basın toplantıları gibi. Doğal olarak güncel basını sıkı takip eden bireylerden biriyim. Fakat şehir hastaneleri konusu benim önüme gelinceye kadar çok da farkında olduğum, duyduğum bir alan maalesef değildi. Genel olarak halkın da bir haber olduğunu düşündüm. Düşünerek kalmayıp sokağa çıkıp insanlara mikrofon uzatmak istedim. Beşiktaş ve Nişantaşı bölgesinde gerçekleştirdiğim röportajı hep birlikte izleyelim. Merhabalar.
Merhaba.
Şehir hastanelerini duydunuz mu?
Hayır, duymadım.
Devlet hastanelerini biliyorsunuz.
Evet.
Şehir hastaneleri ile ilgili bir fikriniz?
Hayır, yok.
Şehir hastanelerini duydunuz mu?
Duydum.
Nedir?
Şehir hastaneleri insanların toplum olarak gittiğin her şeyi olduğu bir hastane.
Şehir hastanelerini duydunuz mu?
Hayır.
Devlet hastanelerini?
Evet.
Özeli de biliyoruz.
Evet.
Ama şehir hastaneleri hiçbir yerden.
Hayır.
Hayır. Devlet hastanelerini biliyoruz.
Onu biliyorum.
Ama şehir hastanesi kavramı.
Hayır.
Merhaba.
Merhaba.
Şehir hastanelerini duydunuz mu?
Duyduk.
Nedir?
Yani şehir hastaneleri bildiğimiz gibi yani herhangi bir hastalıkta ya da herhangi bir sıkıntı olduğumuzda hastaneye başvurabileceğimiz yerlerdir.
Şehir hastanelerini duydunuz mu?
Yok, bilmiyoruz.
Siz? Devlet hastanelerini biliyorsunuz.
Evet.
Ama şehir hastanesi ve onun farkını bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Şehir hastanelerini duydunuz mu?
Yok, haberim yok.
Devlet hastanelerini biliyoruz.
Tabii.
Ama şehir hastanelerini duymadık. Şehir hastanelerini duydunuz mu?
Şehir hastanelerini duydum ama çok bir bilgim yok.
Devlet hastanesinden farklı bir şey olduğunu biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Ama aradaki farkı?
Çok emin değilim.
Devlet hastanesi ile farkını biliyor musunuz?
Devlet şehir hastanesi daha etraflı bir şey yani. Her şey var orada. Gittiğin zaman orada başka yere gitmeden orada işini halledeceksin.
Devlet hastanesinden farkı ne?
Devletten farkı biraz daha özelleştirilmiştir yani. Yani özellikle de ücret konularında. Devlet hastanesinde SSK ve bir türlü kullandığımız yani AŞGŞ'mizin dışında SSK'nız varsa hastaneden yararlanabiliyorsunuz ve indirimli yararlanıyorsunuz.
Şehir hastanelerinde nasıl?
Yani şehir hastanelerinde özellikle de bir nevi cebinizden para veriyorsunuz ve yüklü miktarda veriyorsunuz.
Ha, özel hastaneler gibi mi yani?
Özel hastaneler gibi.
Ama tam özelde değil mi?
Tam özelde değil. Yani normal şekilde devlet hastanesiyle özelleştirilmiş. Yani ikisinde sadece yarı yarıya.
Tamam.
Devlet hastanesi sırf SSK ve Bağkurlar için geçerli olan yerlerdir.
Yani daha büyük hastane, daha şey hastane.
Nerede var biliyor musunuz?
Seyrantepe'de olduğunu biliyorum.
Seyrantepe'de oldu.
Karşıda yapılacağını biliyorum. Ok Meydanı'nda yapılıyor.
Yapılacağını.
Gördüm yani.